Ben Ümran Erkan, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. doksan iki yılından beri bu işin içindeyim. Fethiye'de otelde çalıştım. Daha sonra İzmir'de ünlü bir güzellik salonlarında çalıştım. Nazilli'li olunca memleketime gelip herkese hizmet vermek istedim. Cilt bakımımız var, manikür pedikürümüz var. Ağda, mesela eşli karı koca gelen seanslarımız var. Cilt bakımında geliyorlar, lazer epilasyonda geliyorlar. otuz metrekareydik. Geçen hafta cumartesi dört Şubat günü açılışımız oldu. Talep yoğunlaşınca işletmemizi doksan metrekareye büyüttük.
Kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz? Ekip arkadaşlarımız, gizli kahramanlar kim? Onları tanıyalım.
Gizli kahramanım Merve var. Arkadaşımın kızı. O seanslara girmiyor, sadece bana yardımcı oluyor. Sadece dosyalara bakıyor. Bana çok büyük yardım ediyor. Gizli kahramanım Merve. Bu yola çıktığımda bir kişiydim. beş yüz otuz kişi oldum şu an. Hijyenik olarak müşterilerim de çok memnun kalıyorlar.
Ümran Hanım, sektörde yalnız değiliz. Bu alanda hizmet veren birçok firma var.
Hı hı.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler, neden insanlar sizi tercih etmeli?
Neden bizi tercih ediyorlar? Hijyenik olduğumuz için, aile ortamı olduğumuz için ve ödeme kolaylığımız olduğu için.
Röportajımızın sonuna da yaklaşıyoruz Ümran Hanım. Ekran başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bizlerin aracılığıyla aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir mesaj var mı?
Çıkıp çıkıp gelsinler bir kahvemizi içmeye. İnsan kalbinin ekmeğini yer. Bütün Ege bölgesi, yani Aydın bölgesinin başımızın üstünde yeri var. Çıkıp çıkıp gelsinler.